Ben Fazıl. Özel bir çocukmuşum ben. Öyle derlerdi. Halbuki benim için her şey özeldi. Bilmezlerdi.
Taner, herkes bize mi bakıyor, bana mı öyle geliyor?
Yok doğru doğru. Sana öyle gelmiyor. Herkes bize bakıyordu. Ben anlamadım ya. Ne oldu ki ya? Yani ne oldu? Tören mi bitti? Niye bakıyorsunuz böyle? Ne oldu?
Abicim, biz sizi böyle hep kamerada gördük.
Nasıl ya?
Nasıl? Nasıl?
Amcaoğlu.
Ne?
Niye sağınıza solunuza bakmıyorsunuz oğlum?
Az önce sekiz buçuk milyar insana romantik bir kısa film izlettiniz.
Hayırlı olsun, Allah tamam. Hayırlı olsun Taner.
Düğün ne zaman birader? Haber ver de gelelim.
Rezil olduk. Rezil olduk el aleme. Yetmedi mi milletin diline düştüğümüz Selma? Aklım, aklım almıyor benim. Nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Üstüne üstlük Zafer Bey'le hala görüşürken.
Benim onunla görüştüğüm falan yok. Nereden çıktı bu?
Kendisi söyledi. Konuşuyoruz, görüşüyoruz hala dedi. Bir de inkar mı edeceksin?
Anneciğim ortada inkar edilecek bir şey yok. Görüşmüyoruz diyorum çünkü. Tamam birkaç kere karşıma çıktı da yani ben her defasında hayır dedim ya da aramızda bir şey olamayacağını söyledim.
Taner aklını çeldiği için yaptın bunu. Taner'e evet demek için yaptın.
Hayır anne. Zafer'le mutlu olamayacağımı bildiğim için yaptım.
Bunca olaydan sonra Taner'le mutlu mu olacaksın? Bu kadar zamandır seni bekleten, üzen, yok sayan birisiyle. Ne oldu da değişti? Niye geldi yıllar sonra sana? Sen inandın mı onun sevgisine?
İnanıyorum. Hem de her şeyden çok inanıyorum. Ben onun gözlerini görüyorum. O gözlerde yalan yok anne. O giremez ki zaten oraya. Ruhunu görüyorum onun. Orada kötülük yok. Bak kolay olmadı. Ne benim için ne de onun için. Bunca bedel ödenmiş bir sevgi de yalan olamaz. Hele onun kalbinde hiç olamaz.
Bak senin içinde de kötülük yok biliyorum. Beni düşünüyorsun, üzülmeyeyim istiyorsun biliyorum. Ama ne olursun biraz bana güven.
Evet anne. Güven Selma'ya. Benim kardeşim kimseyi üzmek istemez. Üzmez de. Gelinciklere bile su içirdiğini gördüm, biliyorum ben.
Üzmez. Üzemez de. Hele bu saatten sonra hiç üzemez. Ne halin varsa gör.
Tamam. Üzülme. Üzülme Selma. Sen yanlış bir şey yapmadın ki kardeşim.
Ya şş, ya sen bizden nasıl saklarsın ya bunu? Ha? Bizim anlamayacağımızı mı sandın lan? Aşık romantik köpek seni. Köpek. Ya seni köpek.
Ulan bir dur. Allah Allah. Yol boyu vura vura omzumu çürüttün, bir dur.
Durmayacağım ya Allah Allah. Devam edeceğim. Sana ne? Aşık romantik. Mucit köpek. Köpek seni.
Amcaoğlu Taner, ya bir şuraya baksana bir.
Ne oldu lan?
Gel gel.
Ne oldu?
Şuraya baksana ya.
Ne oldu lan?
Gel gel bir.
Ne oldu lan?
Seni duygusal, aşık, romantik köpek. Seni uzun boylu romantik aşık köpek.
Bir dur Allah aşkına bir durun ya.
Meğer sen ne sinsiymişsin ya. Vallahi karda yürüyüp izini belli etmeyenmişsin sen. Vallahi billahi. Sen niye bize haber vermiyorsun lan? Ha? Böyle bir şey bizden saklanır mı? Aşık köpek.
Oğlum bir şey diyeceğim bak. Allah aşkına bizim tek derdimiz bu mu şimdi? He? Allah aşkına rezil olduk. Herkese rezil olduk. Hadi ben rezil olmaya alışım. Benlik sıkıntı yok. E Selma ne yapacak? He? Kızcağız ne yapacak? Allah aşkına o da rezil oldu ya.
Hmm, Selma. Dümdüz Selma.
Evet.
Hanımı nerede? Uçmuş. Hanımı uçmuş Selma direkt.
Evet gitmiş, uçmuş gitmiş vallahi yemin ediyorum amcaoğlu. Ya Allah aşkına amcaoğlu ikinci, üçüncü şansların ne önemi var ki?
Taner amcaoğlum, uzunu. Kardeşim Allah senden razı olsun ya. Selma bacımla sayenizde reytingler patlama yaptı la. Kanalın telefonları kilitlendi. Yorum üstüne yorum, meşaz üstüne meşaz. Adeta ne yana döneceğimizi şaşırdık dercesine.
Ya Selam sen hangi yüzle geliyorsun? He? Sen hangi yüzle geliyorsun? Biz senin yüzünden bütün kasabaya rezil olduk. İnsan içine çıkacak yüzümüz kalmadı la bizim.
Ne alakası var kardeşim? Biz vazifemizi yaptık ya. Ayrıca ben diyorum ki, ee, acaba biz bunu e, dizi yapsak olma mı? He? Böyle her hafta Selma bacımla senin böyle romantik bir görüntünü yayınlasak. Reytinge reyting demek vallahi ha. Ha bu arada unutmadan şunu ben e, Selma bacımla kavuşmanıza çok sevindim yürekten. Allah tamamına erdirsin.
Amin.
İnşallah.
Amin, amin.
Demek isterim gönülden. Oh, çok güzel oldu. He?
Güzel, bir de altın takıyor bak. Bir de altın takıyor, bir de altın takıyor bak. La ben senin yüzünden herkese rezil oldum lan. He? Hadi beni geç. Selma da senin yüzünden herkese rezil oldu lan. Bir de altın, bir de altın bırak o. Bırak, bırak, bırak amcaoğlu. Bırak boğacağım.
Ne, ne, ne yapıyorsun amcaoğlu?
Bırak boğacağım. Seni var ya bak, bırak boğacağım lan. Lan bırak. Bırak. Ulan Selma ya.
Efendim Taner?
Bir cama çıksana.
Cama mı çıkayım? Tamam çıkayım.
Nasılsın? Yani bu olanlardan sonra bir nasıl olduğunu merak ettim de.
Nasıl olayım Taner ya? Yani şaşkınım, bir tuhaf ya. Hani biz kimse bilmesin derken şimdi resmen bütün kasabanın diline düştük.
Vallahi haklısın Selma ya, ne diyeyim. Yani kusura bakma hep benim yüzümden oldu. Sen o kadar dikkat edelim dedin ama işte.
Yok canım, niye senin yüzünden olsun? Asıl benim dikkatsizliğim. Ben peşinden gelmeseydim hiç böyle bir şey olmayacaktı. Bir yandan da iyi oldu belki, bilmiyorum. Yani yoksa benim bu çekingenliğimi de insanlara nasıl açıklayacaktık ki durumu? Vardır her şeyde bir hayır.
E, öğretmen hanım biz şey yapalım o zaman, Selami'yi arayalım. Gedelli T V ayarlasın, bize bir ikili röportaj yapalım ha. Ne diyor?
<laughs> Ay Taner ya. Bir de onu çıkarma başımıza, hayır.
Selma, bak her ne olursa olsun. Ne değil kasaba, isterse bütün dünya duysun. Ben duygularımda çok eminim. İyi ki tanıdım seni. İyi ki hayatıma girdin öğretmen hanım.
İyi ki Taner. İyi ki.
Günaydın. Aleykümselam abi, hoş geldin.
Sana da günaydın Aşık Romeo.
Aşık Romeo mu?
Ee, Selami'deki kayıtları izledim. Vallahi o gün var ya Selma öğretmenle Romeo Juliet gibiymişsiniz amcaoğlu. İstersen açıp izleteyim ben sana da. Yemin ediyorum var ya bunların var ya dizisini yapsalar reyting rekorları kırar ya. Cumartesileri var ya çoluk çocuk herkes izler. Cumartesiye bir de koysunlar bitti yani iş.
Ya tamam Allah aşkına bırak şimdi Romeo Juliet'i ya. Sil o kayıtlarda sil. Allah Allah. Oğlum yardımınıza ihtiyacım var. Bu sistem bütün kasabaya kuracağız hadi.
He kuralım, doğru diyorsun da.
Ee?
Ne yaptığının farkında değilsin değil mi?
Niye la?
Çıkışı yanlış yerden vermişsin oğlum. Aklın nerede ya?
Ee, dalgınlığıma geldi herhalde bak.
Aklı nerede olacak? Selma öğretmen de tabii. Ya köpek seni.
Ramço bir Allah aşkına beni bir rahat bırak ya. Bir sal bir çalışayım ya gözünü seveyim ha.
Hakikaten bir rahat bırak ya. Bir rahat bırak, bir sal çocuğu ya. Hakikaten ya. Cık, bırak çalışsın oğlum. Bırak işimiz erken biter belki. Belki işimiz erken biter de Selma öğretmenle çay kahve içmeye gider.
Sen de mi Veysel? Sen de mi amcaoğlu?
He ben de. Bana bak dikkat et. Ağlı başımıza yıkma. Aklın başında değil çünkü senin.
Nereye çekip gittiler bunlar sabah sabah hiç de seslenmeden. Soğuttular her şeyi.
Günaydın anne.
Günaydın kızım da neredesiniz siz? Haber de vermediniz giderken.
Sen uyuyordun. Ben de ekmek almaya çıktım işte. Dedim bir yürüyüş yapayım. Abim de mi çıkmış?
Evet, o da yok. Telefonu da kapalı. Ben birlikte çıktınız zannediyorum.
Yok ben onu sabah görmedim. Onu da uyuyor sandım. Belki erkenden dükkana gitmiştir.
Yok yok, haber vermeden çıkmaz o.
Gerçi o da doğru. E bir de ben arayayım o zaman.
Hadi ara bakalım.
Bakayım.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Yok hala kapalı. Allah Allah. Hiç de yapmaz ki böyle bir şey. E ben bir gideyim dükkana bakayım.
Bak bakalım. Yoksa benim içim hiç rahat etmeyecek kızım.
Tamam ben seni haberdar edeceğim.
Tamam. Hadi bakalım.
Abi! İçeride misin? Yok herhalde. Hay Allah.
Selma öğretmenim?
Ya Erkan merhaba. Ee, siz dükkanı kapatıp bir yere falan mı gittiniz? Ben abime ulaşamıyorum da.
Öyle mi? Allah Allah. Yok ben de dışarıdayım öğretmenim. Fazla abi benimle değil. Hatta ben de bir işi çıktı sandım. Bugün tamirhaneye de gelmedi. Ne olmuş olabilir ki? Ben de merak ettim şimdi.
Yani bilmiyorum ki nereye gider, ne yapar. Haber vermeden çıkmış gitmiş evden. E şey, Erkan, e, annem arıyor da benim. Onu bir açayım ben. Haberdar edeceğim seni. Sağ ol. Hadi görüşürüz. Efendim anne? Ya ne oldu? Tamam, tamam, tamam geliyorum. Tamam. Ne oldu anne? Abimden haber mi var? Hani bir şey söyle vallahi nasıl geldiğimi bilemedim ya.
Selma, abim bu notu bırakıp gitmiş.
Not mu bırakmış? Selma ve Leyla Hanım'a. Dün gece ben her şeyi öğrendim. Biz gerçek bir aile değilmişiz. Aynı yavru kedim İrmik gibi ben de evlatlıkmışım. Gerçek ailemi bulmaya gidiyorum. Ne kadar sürer bilmiyorum. Allah'a ısmarladık.
O, olmaz, olamaz ki. Nereden öğrendi ki?
Bilmiyorum Selma, bilmiyorum. Şimdi ne yapar? Nereye gider? Biz onu nereden bulacağız? Allah'ım sen koru evladımı. Allah'ım.
Ee,
Bize yardım et. Sağ salim. Bize bağışla yavrum. Selma.
tamam. Ç- çözeceğiz. Ee,
Şöyle al bakalım. Hı. Al koy öyle koy koy yavaş koy koy. Heh. Koy bakayım he. Amcaoğlu tamam burası tamam. Kapa şimdi kapa. Gel. Geç.
Taner.
Selma iyi misin sen, ne oldu?
Abim gitmiş. Yok.
Nasıl? Nasıl nereye gitmiş ya Fazıl, niye gitmiş?
Ya şeyi öğrendi, evlatlık olduğunu öğrendi. Not gibi bir şey bırakmış, çekip gitmiş.
Nereden öğrenmiş?
Ben de bilmiyorum ki. Ya her yerde sabahtan beri onu arıyorum ama yok ortalıkta. Ben ne yapacağımı bilemedim. Sen abimin durumunu biliyorsun. Sana geldim o yüzden de.
Tamam bak sen sakin ol Selma, tamam sakin ol. Yani şey Fazıl gitmez bir yere ya. Şimdi duyunca kafası atmıştır yani. Tamam buluruz merak etme tamam.
Öyle değil işte. Ben biliyorum abimi. Çocuk gibi kalbi var yani. Nasıl dayanacak? Kaldıramaz ki böyle bir şeyi. Ne olursun bulalım.
Tamam.
Ne olur yardım et.
Tamam tamam canım tamam bak bulacağız tamam sen sil gözyaşlarını tamam.
Tamam.
Bulacağız merak etme. Şimdi bakarız şimdi hadi çok fazla uzaklaşmamıştır zaten hadi gel. Bin, bin. Geç bakalım neredeymiş.